Ben Zeliha Akın, 63 yaşındayım, ev hanımıyım. Buraya gelmeden önce gece sabahlara kadar dayanamıyordum. Ben Bartın'da oturuyorum ve buraya tavsiye üzerine geldim. Ağrılarım çoktu, dayanamıyordum. Sabahlara kadar uyuyamıyordum. Sürekli ilaçlarla, ağrı kesicilerle durmaya çalışıyordum. 7 tane beyin cerrahına gittim. 7'si de ameliyat olmam gerektiğini ama felç kalma riskimin çok yüksek olduğunu söylediler. Sonra işte doktor beyi duyduk. Doktor beye geldim. O zamanki durumumla şimdi çok iyi. Yürüyemiyordum, ayaklarım kilitleniyordu, ayakta duramıyordum. Ama şimdi rahatça yürüyebiliyorum. O ilk geldiğime göre şimdi çok çok daha iyiyim yani.
Bitmiş mi her şey?
Bitmiş.
Kırarısın, sen omurganın kralısın.